Ya!
Yağmur. Dur bir saniye.
Ekrem!
Dur. Dur.
Ekrem! Ekrem!
Dur.
Ekrem! Bakın ben bir şey yapmadım.
Hayırdır, durum ne? Ne oluyor?
Ekrem gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Beyefendi emniyete kadar alırız, ifadesi alınacak.
Ben hiçbir gerçekten bir şey yapmadım.
Tamam.
Hiçbir şeyden haberim yok.
Tamam, tamam. Geliyorum arkandan, tamam. Tamam, tamam. Geliyorum da. Ta, tak, tamam geliyorum. Bekle.
Beni mi kaçırdın Aslan sen? Aslan beni kaçırdın mı sen ya? Aç şu kapıyı.
Otur.
Aç şu kapıyı.
Otur yerine.
Aç şu kapıyı Aslan.
Polisler seni gördüklerinde ne yapacaklar biliyor musun? Ulan manyak! Tam bir saat önce eşek yüküyle para bulundu senin odanda, biliyor musun?
Öyle mi? Annen evime adamlarını mı göndermiş?
Devin, İstanbul'a eğer gidersen seni hapse atacaklar.
Gireceğim Aslan. Gireceğim ama yalnız başıma girmeyeceğim. Siz de benimle birlikte orada olacaksınız. Sen de orada olacaksın. O annen olacak kadın da. Beni hapse girmek de korkutuyor ya. Bakın hele ya, bakın hele. Sanki ben seni tanıdığım günden beridir orada değilmişim gibi. Aç şu kapıyı.
Kızım sen hasta mısın sen? Sen psikopat mısın? Sana ne oldu böyle ya?
Sen mi söylüyorsun bunu bana? Sevdiği kadına gitmesin diye kelepçe taktıran psikopat mı söylüyor bunu bana? Aç şu kapıyı.
Sen kaşındın. Soruşturmayı derneğe sıçratmasaydın bu işler senin başına gelmeyecekti.
Doğru, benim hayatımı yakmanız dışında değil mi? Pes ya. Şimdi kimin hayatı yanacak hep birlikte göreceğiz Aslan.
Sen sadece bizim hayatımızı yakmadın, şu anda kendi hayatını da yaktın.
Ya benim yanacak nerem kaldı ki daha Aslan? Nerem kaldı ki ya? Aşık olduk diye bir mezara gömmediğiniz kaldı ulan. Her şeyimi kaybettim ben, her şeyimi. Arkadaşlarımı kaybettim, işimi kaybettim. Ulan bebeğimi kaybettim ya. Yeni bir hayat kurayım dedim. Ona da engel oldun, onu da kaybettim. Aslan aç şu kapıyı, yoksa yemin ediyorum ikimiz de bu evin içindeyken bu evi yakarım. Aç şu kapıyı.
Aslan aç şu kapıyı, yağmur alacaklar benim yüzümden, aç.
Ekrem Yağmur'un yanında, Yağmur'a hiçbir şey olmayacak ama senin başına bir şey gelecek. Eğer sana bu yapılanı ispat edemezsek evinde bulunan bir tomar para yüzünden ömür boyu cezalandırılacaksın, anladın mı?
Umurumda bile değil. Aç kapıyı. Aç diyorum.
Bu iş çözülene kadar buradasın. Bir gün, bir hafta, bir sene. Bilmiyorum ama çözülene kadar buradasın. Burada kalacaksın.
Aslan! Aç şu kapıyı! Aç!
Acıktı mı karnın? Yemek geliyor. Tost yapıyorum. Büfe tostu. Bak. Şu sese bak. Buldunuz mu evladını?
Dayıcım bulduk. Bulmasına da bırakmak zorunda kaldık.
Niye oğlum, hayırdır?
Ya bu şerefsiz buluşma yeri olarak çocukların okulunu vermiş Cihan abiye. Kaya ile Zeyno'yu kullandı, elimiz kolumuz bağlandı.
Ulan Tolga. Ulan seni var ya en ağırlaştırmış müebbetle eğer s**tirtmezsen bana da aslan...
Tamam. Kaya ile Zeyno nasıl?
İyi iyi dayıcığım, bir sıkıntı yok.
Cihan Efendi orada mıydı?
Aynen dayıcığım, o da oradaydı.
Tamam bak biz Tolga Efendi'yi yakalayıp da suçu üstüne atmadan bunu öldürmek istiyorlar, tamam mı? Burası belli. Bak gözünüzü dört açacaksınız. Kulağınızı iyi açacaksınız. Takipte kalacaksınız, tamam? Ayık olacaksınız. Bak bizden önce onu yakalarlarsa öldürürler. Biz hiçbir şeyden kurtulamayız, tamam mı?
Tamam dayıcığım. Ha bir de bu Cihan'ın yanında bir tane hatun vardı. Bunlar beraber iş tutuyor galiba. Bak ben aramadan önce sana fotoğrafını yolladım. Dayıcığım bu karı bir de bana löbbüş dedi. Löbbüş ne demek sen biliyor musun?
Kadın Adanalı.
Ha.
Tolga'yı bulun.
Tamam dayıcığım, emredersin.
Gülle, büyük gülle.
Sen ne diyorsun oğlum?
Löbbüş, büyük gülle demek. Büyük gülle. Azıcık az ye oğlum.
Hadi lan oradan. Gayet fitim bir kere ben. Beni bedenimle utandıramazsınız.
Devin! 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 Devin!
Avukatının kim olduğunu öğrenmek ister misin? Hı? İlyas Koruzade'nin kızı. İlyas da yaşıyor bu arada ha. Tam bilmek istersin diye söyleyeyim sana. Görüyorsun bak hala seni koruyorum. Buradan gidebilmen için benim ölümü çiğnemen lazım. Anladın?
Olur.
Ne olur?
Hı. Bu evde kalmamı istiyorsun ya. Olur.
Sen bu avukat kıza vekalet falan vermedin değil mi?
Yok, vermedim. İyi fikirmiş ama. Döner dönmez ilk iş hallederim.
Bak bu avukat İlyas Koruzade'nin kızı.
Babasının kim olduğu önemli değil benim için. İşini iyi yapsa yeter.
Ben sana diyorum ki bu kadın Cihan Efendi ile iş tutuyor. Tamam mı? Ve bile isteye sana yaklaşıyor. Amacı lan bizi bitirmek amacı.
Tamam, ne güzel işte. Benim de amacım aynı. Doğru avukatı bulmuşum.
O değer vermiş olduğun avukatın var ya, Cihan'ı vurmuş olduğun videoyu da piyasaya sızdırmış olabilir. Ondan da haberin olsun isterim. Tamam mı?
Hala daha başkalarının bana verdiği zararın peşindesin. Bana en büyük zararı verenin sen olduğunun farkında bile değilsin değil mi?
Ne lazım bunu anlaman için? Birimizden birinin ölmesi mi lazım?
Devin bak sen bu vermiş olduğun ifadenle var ya bile isteye beni ve ailemi sen uçuruma attın. Varsın düşelim tamam. Elimizde avucumuzda ne var ne yok hepsini kaybedebiliriz. Tamam onu da tamam. Ömrümüzün sonuna kadar hapislerde çürüyebiliriz. O da tamam. Eyvallah tamam. Ben var ya ben seni bu çemberin dışında tutmaya çalışıyorum anladın mı?
Beni İngiltere'ye göndermemek için soruşturmaya dahil ettin. Aslan, bu mu çemberin dışında tutmaya çalışan halin? Hala kelepçenin izleri var bileklerimde. Neden? Senden ayrılmak istedim diye. Neden? Sensiz bir hayat kurmak istedim diye.
Değil. Anladın mı? Sen bana yalan söyledin. İzmir'de yaşadıklarımız, o otel odasında yaşadıklarımız yalan mıydı? Yok değildi. Şimdi bana kalkmış birbirimize böyle köpek gibi aşıkken... Efendim neymiş? Bir sabah kalkmış yataktan benden ayrılmak istiyor. Yok öyle şey. Ama bak bana bak bana. Senin benden sakladığın bir şey var. Gözünün arkasında bir şey var. Onu okuyabiliyorum. Ama ne? Bak bilmiyorum. Ama bir şey var.
Hiçbir şey yok. Tam da söylediğin gibi bir sabah kalktım ve senden ayrılmaya karar verdim. Kabul et artık bunu. Bu kadar da kendine aşık olma ya.
Yumurtalık rezervleriniz tekrar hamile kalmanızın mümkün olmadığını gösteriyor maalesef.
Aslan'a ne zaman baksam anne olamayacağımı hatırlayacaktım. O da hayalini kurduğu aileye hiçbir zaman sahip olamayacaktı. Ne ayrı kalabilecektik, ne birlikte olabilecektik. Aynı bataklıkta öyle debelenip duracaktık. Ne benim bunu ona yapmaya hakkım var, ne de onun bana.
Gerçeği söylemeyi hiç düşünmedin mi?
Söylesem ne değişecekti ki Leyla? Daha fazla vicdan azabı, daha fazla gözyaşı. Her şey daha beter olacaktı.
Devin.
Ne?
İyi misin?
Aslan Allah aşkına iki dakika izin verir misin ya müsaade edersen? Kaçmıyorum bir yere.
Devin. Bir şeyler ye, saatlerdir yemedin.
Yakmışsın yine dibini.
Et fena.
<clears throat> Aslan. Devin Akın yaşıyor olsaydı ne yapardı şu an?
Devin.
Bu saatlerde kitap okurdum ben. Bir şarap koyardım kendime. Güzel bir film açardım. Eğer işten çıktım ve çok yorgunsam kesin koltukta uyuyakalırdım. <laughs> Of. İşim vardı. Çok da iyiydim ha işimde. Danışanlarım vardı. Danışanlarıma iyi gelirdim. Onlara iyi gelmek bana iyi gelirdi. Bazı geceler arkadaşlarımla dışarıya çıkardık yemeğe. Arkadaşlarım vardı. Masada en çok gülen hep ben olurdum biliyor musun? Bir ışığım vardı. Özgürdüm. Şimdi seni seviyorum. Ve seni dünyanın en karanlık hücresinden seviyorum. Ve seni sevdiğim için kendimden nefret ediyorum.
Devin! Devin! Beceremedim bak! Senin buradan çıkman için benim ölümü çiğnemen lazım.
Kapıları açacağım, kapıları açacağım, kapıları açacağım.
Devin, eğer gidersen hapse gireceksin.
Bırak çekil.
Gidersen hapse gireceksin. Gitmene izin veremem.
Bırak çekil, bırak.
Devin! Devin, seni bırakamam. Gel buraya. Bırakmam seni. Bırakmam. Bırakırsam yanarsın. Gel buraya. Gel, gel buraya.
Aslan bırak.
Gel buraya.
Aslan bırak.
Bırakmayacağım seni.
Bırak Aslan. Yalvarırım bırak yeter bırak.
Gitmene izin vermiyorum.
Bırak yeter. Aslan. Bırak artık beni ne olursun bırak yalvarırım bırak lütfen.
Gel.
Bırak istemiyorum.
Gel, ne olursun gel.
Bırak. Bırak. Aslan. Ne olur bırak beni istemiyorum bırak.
Hayır, hayır.
Yalvarıyorum ne olursun. Aslan bırak diyorum.
Hayır, bırakırsam yanarsın.
Aslan.
Gitmeni istemiyorum. Hayır. Devin.
Ya bırak beni ya bırak bırak.
Devin.
Bırak.
Devin. Gidersen yanarsın. İstemiyorum.
Hiçbir zaman anne olamayacakmışım. Bebeğimizi düşürdükten sonra sancılarım hiç bitmedi. Gitmediğim doktor, yaptırmadığım test kalmadı.
Bin bir tane tıbbi terimden sonra bunu söylediler. Ya çocuğunuz olamayacak.
Sen niye söylemedin bana?
Ne değişecekti ki?
Senin yanında dururdum. Sen beni, sen beni kapıdan kovsan ben bacadan girerdim. Senin yanında bir an, bir saniye bile senin yanından ayrılmazdım.
Tam da bu yüzden söylemedim zaten.
Sen bunun için, bunun için mi gidiyordun?
Hayır. Ama bir işaret bekliyordum. Neden beraber olamayacağımıza dair. Küçük bir işaretti bu. Benim için.
Seni ben var ya çok seviyorum. Bak. Gel buraya. Tek istediğim bu hayatta sensin kızım. Bizden başka hiçbir şey istemiyorum. Bak umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Ben sana çok aşığım. Ben seni çok seviyorum.
Benim için her şeyi yapar mısın Aslan?
Senin için var ya dünyayı yakarım. Söyle ne istiyorsan.
Benden ayrılmanı istiyorum Aslan. Ben yapamıyorum. Beceremiyorum ben. Seni o kadar çok seviyorum ki. Dünyanın bir ucuna da gitsem seni asla bırakamayacağım biliyorum. Öldüğümü bilsem seni bırakamıyorum asla. Ne olur. Yalvarıyorum sana. Sen bırak. Lütfen.
Benim için.